Arkadaşlar selamlar. Size bir haberim var. Biliyorsunuz ki ban yemiştik ve ban kalktı. Şu an rank kasmaya yine de devam edeceğiz. Pes etmek asla yok, bunu biliyorsunuz. Sizlere çok istiyorsunuz. Ve şu an 3 günde Muhammed'le birlikte tabii yani birçok ekip var ama hani abonelerle de oynuyorum. Abonelerle de oynuyorum arkadaşlar. Ama hani asıl takım olması rank kasmak için daha avantajlı. Ve öncelikle ben videodan çıkmadan önce size şunu açıklamak istiyorum. Hala daha 10.000 abonede arkadaşlar 600 UC, 500 UC 7 kişi başı ama RP açmak için 40 kişi 600 UC çekilişimiz devam ediyor. Bunu için yapmanız gereken tek şey abone olmak ve bu videoya 100 like gelmesi lazım arkadaşlar. Bu videoya eğer 100 like gelirse arkadaşlar yorumlara ID'nizi yazın. Rank kasmaya sizlere devam edeceğim. Günde 12 saat oynuyoruz Muhammed'le birlikte, en az 12 saat, en az 12 saat. Bu 12 saatte arkadaşlar bana istek atarsanız veya ben size atarsam ID'nizi falan yazarsanız illaki size denk geliriz. Öyle değil mi Muhammed? İllaki abonelerle oynuyoruz. Dün mesela Muhammed'le kaç tane abonelerle oynadık? Kaç tane win aldık arkadaşlar? Şu an kadememi göstereyim bu arada size. Kademem As1, KDM de arttı. İstatistiklere de bakalım hemen isterseniz. Arkadaşlar 359 maç ve win sayısı gerçekten çok önemli burada. Galibiyet sayısı 91. En iyi 10 283 arkadaşlar, bu çok önemli. En iyi 10 283 bakın. Ve leş sayısına da bakın 1385. Yani zaten şeye baktığınız zaman muhtemelen 2000'lerden yukarıdadır. Bunu 3 günde yaptık. Bronz 5'ten arkadaşlar. Normalde Platin 2'den başlamıştım ilk başta. Sezon yenilendiğinde Platin 2. Çünkü niye? Asya 2'de tamamlamıştım. Platin 2'den başlayıp 1,5 günde Taç 2 olmuştum. Fatih unvanını çok rahat alırdık. Öyle değil mi Muhammed? Almaz mıydık sence kanka? Bence 1,5 günde çok rahat alırdık. Ve arkadaşlar şu an dediğim gibi 3 gün, bu 4. gün şu an. Şu an oynadığımız 4. gün. Bu videoyu hemen çekiyorum, atacağım sizlere. Ve bir 3 günde arkadaşlar, 2,5-3 günde as olduk biz. As 1 olduk hatta dün. As 1'i dün olduk biz bu arada. Bir yıldızı dün olduk. Onu söyleyeyim ben sizlere. Evet, dün gece olduk bu arada. <laughs> Dün gece 4 gibi uyuduk. Gece 4 gibi uyuduk arkadaşlar. Öyle bir şey oldu. Bu videoya tam 100 like gelirse arkadaşlar, 100 like gelirse, yani her izleyen like atarsa emin olun bir gün içinde o 100 like atan herkesle oynarız. Bir değil de söz vermeyeyim 2 gün. 2 gün içinde o 100 like atan herkesle oynarız. Rank kasarız, video çekeriz arkadaşlar. Hani abi PUBG Mobile'im yok diyorsanız, ben sadece izlemeyi izliyorum diyorsanız en azından bir yorum yapın video ile alakalı. Ben de size yorumda cevap vereyim. Oradan bari sohbet etmiş oluruz arkadaşlar. Bu videoyu da bunun için çekiyorum. Sıralamaya da çok yakında gireceğiz. Ben bunu eminim. 2.21 şu an sıralamaya çok yakında gireceğiz. Ben bunu eminim. Yani bugün ilk 10.000'e girme durumumuz olabilir. Öyle değil mi Muhammed? Taç şey az 3 yıldız alabilir miyiz sence?
Ersinler kaç abi? Oo abi 3 Ersin şeydi 7.ydi 10'a düşmüş. <laughs> Sabah videosunu izledim bu arada. Yani Avrupa 7.si oldum diye. Muhtemelen arkadaşlar eksi 7 için değil bu arada, onu söyleyeyim. Önündekiler yani o oynamadığı zaman onu geçenler olduğu için. Muhtemelen akşam başladığı zaman o 7'yi de geçecek. 6'ya 5'e kadar gelecek. Çünkü biz oynamadığımız zaman aksi takdirde benim oynadığım 12 saat boyunca aldığım artılardan oynamadığım 12 saat boyunca ve o 12 saat boyunca başkası oynadığı zaman ben 30 artı alıyorsam onlar 40 artı alıyor. Onun önüme geçiyor. Ama ertesi gün ben onlardan yine önce oynadığım için onların önüne geçiyorum. Böyle böyle bir bumerang etkisiyle arkadaşlar dönüp duruyor olay arkadaşlar. Onun için lütfen videoya 100 like gelsin. Evet. Evet, öyle de bir şey var. Bu arada RP'yi aldım ben ama sizden şunu istiyorum arkadaşlar. RP fulllemek aslında benim için önemli değil. Çünkü 12 saat oynuyorum abi. Burada zaten bundan kaç, hemen hesaplayayım sizler istiyorsanız. Kaç kalmış? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. 14 çarpı 70, 700. 7 kere 4, 28. 980 mi? 980. Arkadaşlar 980 RP gelecek bana. 980 RP'nin getireceği RP 9 RP'dir. 100 RP olduğu için. 9 RP artı 80 RP ilerliyor. Zaten 10 RP ben buradan ilerleyeceğim. Aksi takdirde görevler de var. Ben bunu hani görevleri satın almak önemli değil benim için. Görev hatta kademe şey kartım da var. Görev egal etme kartım da var benim. Ama yavaş yavaş sizlerle birlikte oynayarak görev geçmek istiyorum. Ben tadını çıkara çıkara arkadaşlar RP çekilişimiz devam ediyor. Aradan birkaç kişiye RP'de hediye ediyorum bu arada. Var mı Muhammed öyle tanıdığın birileri peki? RP hediye ettiği mesela oynadığımız.
Var var, arada var.
Tamam. Tamam kanka, teşekkür ederim. Arkadaşlar 100 like istiyorum bu videoya. 100 like. Ve bana destek olun. İstek atın bana. ID'mi de buradan bırakacağım zaten. Açıklama kısmına bırakacağım. Oradan lütfen yazın. Popülerlik de isterseniz atabilirsiniz. Popülerlik de fazla bende olduğu gibi. Popülerlik kasmıyorum bu arada, onu söyleyeyim. Arkadaşlar lütfen istek atın, like atın, yorum yapın mutlaka. Yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Geliyoruz. Geliyoruz, onu söyleyeyim. Geliyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videolara devam edeceğiz kaldığımız yerden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Muhammed, senin söylemek istediğin bir şey var mı buradan? Buradan hepinizi, buradan herkesin Kurban Bayramı, buradan Türk <laughs> şöyle diyor, buradan bütün Türk milletine Kurban Bayramı <laughs> biliyor musun onu? <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Çok teşekkür ederim sizlere. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Adamsınız, cansınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.